Evet. Sevgili kardeşlerim, sevgili Çatak üç yüz altmış sekiz takipçilerim. Öncelikle hepinize selam olsun. Ee, Çatak Güney, Güney Mahallesi'ndeyiz. Ee, evet burada e, bizim bir büyüğümüz, Satı dayımız.
Satı Yılmaz.
Evet, e, isterseniz bir söz hakkı verelim. Zaten kendisi konuşkan bir büyüğümüz.
Ya o kadar değil ya, o kadar.
Heh, öyle hem muhabbetimiz olsun, şöyle sohbetimiz olsun.
Ya benim yerime konuşsan ya.
Buyurun dayım, seni bir ha, seni bir tanısın şöyle bir tanımayanlar.
Benim yerime konuş be. Ya
Çoluk çocuk var, onlara bir selam kelam derken. Buraya bakalım.
ne diyeyim, çoluğu çocuğu hepsine selam söyleyeyim. Beni soranlara, efendim bilenlere, hepsine selam söyleyeyim. Yani diyecek, he?
Seni bir tanıyalım dayım önce. Seni tanımayanlar varsa. Çünkü bizi e, sadece Çataklı olarak değil de farklı yerlerden de izleyenler var. Seni bir tanıtalım. İsmin, soy ismi.
İsmim e, Satı Yılmaz.
Satı Yılmaz.
Satı Yılmaz.
Evet.
Alioğlu.
Alioğlu.
Alioğlu Çatak Güney doğumluyum. Ve köyde yaşıyorum. Allah'a şükürler olsun. Sıhhatim yerinde. İyiyiz.
Mal masat var mı dayı?
Daim mal masat yok.
Yok. Bir tane katır vardı, duruyor mu?
Bir katır var. Katır var, ufak katır. Geçtik katırı. Kara katır o, o gitti.
Şimdi bu köyde ya araban olacak. E, arabamda olmasın diyorsan ya bir tırtırın olacak ya bir eşeğin olacak, değil mi dayım?
Ya bu şoförlüğü de bilmiyorum.
Ha, şoförlük yoksa e, plakasız devam.
Şoförlük yok, bundan iyisi de yok. E, bu plakasız devam ediyoruz.
<laughs>
Şey, e, şuradan biraz üzüm alayım sana.
Üzüm, sen otur iki dakika. İki dakika üzüm görelim. Ben üzüm çok yedim.
Va ya,
Vallahi yani burada e, bizim
ya vermeye hoşlanıyorum. Salatalık götüreyim.
he?
Salatalık götüreyim.
<laughs> Bir daha bir daha geleceğim ben senin yanına.
Vallahi bir dakika. Şu salatalıkla kocaya la.
Bir daha geleceğim o zaman. Ya arkadaş işte bir, ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim köyümüzün insanı böyle işte. Bizim köyümüzün insanı bu fark anladı. İki dakika dedik bir konuşma yapalım. Hemen bir şeyler yedirmek, bir şeyler e, içirmek istiyorlar. Allah razı olsun. Bu neslimiz inşallah bozulmaz.
Kızım bir şeyler yapmak gerekiyor.
Ee, evet.
Yani
Kameramız, kamerada kızım, e, kızımız olduğu için öyle diyor.
bir
<laughs> Evet. Biz Satı dayıyla ormanda da çok çalıştık. Yani Samancılar falan.
ha tabii tabii.
Oraya bir gitmek istiyorum dayı. Yani o eski anıları bir böyle tazelemek istiyorum aslında da.
Evet. Bir gezeceksin.
Bulabilir miyim? Bulamam.
Bulmayacak bir şey yok da. Yani ben de olsam daha kolay oluyor mesela.
Evet.
Bilgiliyim ben çünkü orada.
Satı dayımı daha onlardan tanıyorum. Ben on sekiz on yaşlarında bir şeydim. Ee,
yetmiş doksanlarda, doksan ikilerde.
yani o aralarda aynen.
Yani doksan birde son gün ettiğimiz sene.
O aralarda. Evet.
Onlar.
Dayımızı da bu bu şekilde ziyaret etmiş olduk. Bunu tabi ziyaret saymıyorum. İkinci bir gelişimiz olacak. Allah nasip ederse. O zaman e, yok daha bir on beş gün daha buradayım inşallah.
Yakında gidiyor musun? E, tamam işte o zaman uğrarsın ya.
Aha. O zamana kadar buradayız.
Tamam kızım.
Dayımızı seviyoruz. Buradan e, bizi takip eden kardeşlerimize hepsine selam olsun kardeşler.
Sağ olun.
Allah'a emanet.